Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Aslanın inine doğru.
Aa, mm, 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 mm. Ha? Acıktın mı Martin? Al.
Keşke aşağıda olup diğerleriyle solucan yeseydim. Ah, çiftliğim ne güzeldi.
Aa, zavallı Martin. Ama en azından miden boşken daha hafifsin. Böylece çılgın numaraları daha kolay yaparsın. Hadi ağaçların arasında canbazlık yapalım.
Hı? Doğru dürüst göremiyorum bile.
Endişe etme. Biz bir numara değil miyiz? Gidelim. Woohoo! Harika! Evet. <laughs>
Oo, Martin'e bakın. Rüzgardan bile hızlı.
Oo, oo, ha? Aa! Ah, ah, Woohoo! Çok acayipti. Az daha başarıyorduk. Çok iyiydi. Ha?
Hı? Ne oldu?
Bu böğürtlenlerden en son yediğinde karnın nasıl ağrıdı unuttun mu?
Hı?
Hmm. Hatta sırf bu yüzden uçuşumuzu da ertelemiştik.
Bana ne oluyor böyle? Karnım ağrıyor, çok kötüyüm.
Aa, oo, zavallı Martin. Yat dinlen, ağrın birazdan geçer.
Ah. Bile bile o böğürtlenleri neden yedin ki Martin? Aa, aa.
Martin'i numaralar yapmaya zorlamasaydın yemeğini bizimle birlikte yiyecekti.
Hmm, Nina'yı yardıma çağıracağım. Eminim o bir çaresini biliyordur.
Ha? Ah, evet, ben de duydum. Nils bizi çağırıyor, hadi.
Oo, ben bu sesi biliyorum. Bu durumda kazlar fazla uzakta olmasa gerek.
Hmm.
Evet.
Martin maalesef en az üç gün daha bu şekilde yatacak.
Üç gün mü? Sürümüz üç gün burada mahsur mu kalacak?
Bir şey oldu dostum, iyisin. Hadi uçalım. Hey hey.
Ha?
Hazırım. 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 Ay, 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 ay.
Ona ne oldu böyle?
Tıpkı bir kurbağa oldu.
Ne oldu gördünüz?
Yanlış giden bir şeyler olduğu ortada. Kurbağaya dönüşmesini hiç anlamadım. Bu böğürtlenlerin ona böyle bir zararı olacağını beklemiyordum.
Şey, Martin daha ne kadar böyle kalacak?
Panzehirini bulamazsak sonsuza kadar.
Ne?
Şafaktan önce adam otu suyu içmeli.
E, iyi o zaman, kolaymış. E, adam otu ne?
Çok nadir bulunan bir bitkidir. Onu mağarasında kara kuru yetiştiriyor.
Ama bu iş çok tehlikeli.
Adeta aslanın inine girmek gibi bir şey.
Bana uyar. Kara kurudan korkmuyorum ben.
Korkma Martin, biz sana bakarız.
Herman bizi mağaraya götürür.
Dikkatli olun. Bu yapacağınız şey çok tehlikeli. Duydun mu Nils?
Merak etme Aka. Şafak sökmeden döneceğiz.
<laughs> Çok güzel, gidin gidin. Artık bütün leziz kazlar benim olabilir.
Kara kurunun inine ulaşan onlarca giriş var. Belki de yüzlerce.
Biz girerken Herman kargaların dikkatini dağıtsın.
İyi fikir. Ne diyorsun? Bu mağara beni çok ürkütüyor.
Gördün mü? Kurbağa Martin solucana bayılıyor. <laughs> Hadi biraz oyun oynayalım.
Yapmayın. Ne kadar zor durumda olduğunu görmüyor musunuz?
Hmm. Bay Tilki'nin karnı çok acıkmış. Karşısında da birbirinden leziz kazlar varmış. Hı?
Bağırıp durma, hiçbir şey yok işte.
Çok üzgünüm. Ne söylediğini hiç anlamıyorum.
Ee, bu nedir böyle anlamadım. Ama lezzetli bir şey olmadığından çok eminim.
Burası tek kelimeyle bir labirent. Bu adam otunu nerede bulacağız biz? Ne yapıyorsun?
Adam otunun çok özel bir kokusu vardır. Hah, tamam, buldum. Bu kokuyu takip etmeliyiz.
Aa, çok yeteneklisin. Benim aldığım tek koku ayak kokusu. Aa, karga ayağı. Oo. Krobak ve iki arkadaşı burada.
Şşt, beni takip et. Sessiz ol.
Oo, ay, az kalsın düşüyordum. <laughs>
Hmm, o ses de neydi?
Yanlış alarm patron.
Bu rutubetten hem ağaçlar ses çıkarıyor hem de tüylerim kıvrılıyor.
Adam otu. İşte oradalar.
Ha?
Martin yeter. Hastasın anladık ama bizi sürekli uyandırman bir işe yaramaz dostum.
Uykusuzluktan göz altlarım moraracak, tüylerim matlaşacak.
En azından onu anlamaya çalışalım. Bize bir şey söylemek istiyor. Alarm, Martin saldırıya uğradı.
Aa, şuradan görünen kuyruk şeye benzemiyor mu?
Simi!
Martin gibi yapalım. Zıplayın, zıplayın.
Olamaz. Güneş doğuyor. Ha, Martin sonsuza kadar kurbağa olarak kalacak. Geldiler.
Bir şey söyle Martin, konuş. Ha?
Aa Nils, inan çok üzgünüm. Martin'i iyileştiremedik.
<laughs> Şaka yaptım. Yine eski Martin oldum. Hmm. Ne oldu Nils? Sen kurbağa mı kalayım istiyordun?
Alacağın olsun seni zalim kaz. Korkudan yüreğime indiriyordun. Gel buraya şakacı kurbağa seni. Geri gelmene çok sevindim.
Ben de öyle Nils, ben de öyle. Hadi siz de kurbağa gibi yapın. İnanın çok eğlenceli.
Ay.